Bugün size BuyInSocial ile WhatsApp satışlarınızı nasıl kolayca arttırabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle BuyInSocial web sitesinden kendimize bir hesap açacağız. Ücretsiz deneme hesabımızı açmak için öncelikle Buy in Social'ı kullanacağımız Instagram hesabı ile giriş yapacağız. Buy in Social'a sadece gönderilerimizi okuyabilmesi için izin veriyoruz. Daha sonra iletişim bilgilerimizi girip son adıma ilerliyoruz. Böylece BuyInSocial hesabımız yaratılmış oluyor. Instagram gönderilerimiz otomatik olarak BuyInSocial için aktarıldığı zaman bize e-mail ile haber veriliyor. E-mail'deki panele giriş yap kısa yoluna basıp Buy in Social'a giriyoruz. Buy in Social'a giriş yapınca ilk önce ayarlar sekmesinden WhatsApp sipariş hattımızın numarasını giriyoruz. Güncelle komutunu verdikten sonra gönderilerimiz içindeki ürünleri tarif edebiliriz. Gönderinin üstüne gelince çıkan detaylar butonuna basıp ürünlerimizi tanımlayabiliriz. Link ekle butonuna basıp ürünlerin yerini, adını, normal fiyatını ve indirimli fiyatını girebiliyoruz. Bir gönderi içine istediğimiz kadar ürün tanımlayabiliriz. Ürünün tüm özelliklerini girmek zorunda da değiliz. BuyInSocial eksik alanları kullanmıyor. İşimiz bitince kaydet butonuna basıyoruz. Daha sonra yayınla butonunu basarak mikro sitemizi yaratıyoruz. Şimdi yarattığımız mikro siteyi Instagram hesabımızla ilişkilendirelim. Profilimizi güncelleyip web sitesi alanına BuyInSocial adresimizi giriyoruz. Bu adres bize ilk gelen e-mail içinde mevcut. Artık Instagram hesabınıza gelen ziyaretçiler yayınladığınız mikro siteye profil linkinizden ulaşabilecekler. BuyInSocial mikro sitenizi açan ziyaretçiniz satın almak istediği ürünün olduğu gönderiye tıklıyor. Bilgileri girilmemiş bir gönderi üzerinde otomatik olarak satın al butonu çıkıyor. Ürünler tanımlandıysa ürünün adı, fiyatı ve indirimli fiyatı gözüküyor. Unutmayın, hiçbir alan zorunlu değil. Ziyaretçimiz satın alma linkine tıklayınca otomatik olarak WhatsApp sipariş hattınız açılıyor. Böylece müşterinizin isteği size hatasız olarak aktarılmış oluyor. Hemen şimdi ücretsiz deneme hesabınızı yaratıp Buy in Social'ı kullanmaya başlayabilirsiniz. Teşekkürler.